Bakü'de beraberdik. Ellerin düzelecek demiştik, hatırladın mı? Bak şimdi ellerinin parmakları düzeldi. Verelim sonra biz seni göndereceğiz. Hediye olacak çünkü Türkiye Azerbaycan'ı çok seviyor. Biz kardeşiz biliyorsun değil mi? Bak teyzenin oğlu da senin kahramanın oldu. Senin için Türkiye'ye geldi. Çocuklarımız günden güne iyiye gidiyor ve biz Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her tarafına gitmeye çalışıyoruz. Azerbaycan'a gittik. Ee, biz geçen hafta Azerbaycan'daydık. Orada yirmi iki tane çocuğumuzun yanık bası giysisini karşılamak istemiştik. Ancak bir çocuk vardı ki bizi çok derinden etkilemişti. Hem iki elinin tüm parmakları ve boyun, boyun bölgesi, çocuğun çeşitli bölgelerinde yüzü ağır derecede yanıkları vardı. Biz de Urfa'yla görüşüp, Kadir hocamızla görüşüp çocuğumuzun tüm parmaklarının açılabileceğini öğrendik. Boğazının tamamen düzelebileceğini öğrendik ve çocuğumuzu bugün Urfa'ya getirdik. Bugün ameliyatı oldu. Bizler çok heyecanlıyız. Bir çocuğumuz daha burada şifa buldu. Allah hem doktorlarımızdan razı olsun hem de AHMİMDER Derneği'nin bağışçılarından razı olsun. Burada çocuğumuzla ilgili benim değinmek istediğim şey şu. Çocuğumuz bir kahraman. Abiliğin ne demek olduğunu öğreten kişi. Bir on yaşındaki çocuktan bugün abi ne demek biz bunu öğrendik. on yaşındaki bu çocuk beş yaşındaki kardeşini kurtarmak için ateşlerin arasında kendi vücudunu hiçe sayarak kardeşini kurtarmaya çalışıyor. Maalesef kardeşi kurtulamadı. Çocuğumuz ise ağır yanıkları olan bir vaka sonucu çıkarıldı.
Ameliyatın iyi geçti, tamam. Bu yara izlerin falan hepsi azalacak. Ellerini ve boynunu açtık. Yüzündeki yara alanlarına da iğne yaptık. Onların hepsi geçecektir. Tamam. Ee, İsmail isimli hastamız Azerbaycan'dan geldi. Yanık alanları çok kötüydü. Özellikle boynu ve her iki eli ileri derecede yanmıştı. Ee, tedavi için bir sürü yere başvurmuştu ama yapacak doktor bulamamışlardı. Ayşegül Aksu tarafından e, hastanın resimleri bize gönderildi ve e, hastayı değerlendirdik. Bu ameliyatı yapacağımıza karar verdik. Ameliyatı gayet iyi geçti, başarılı geçti. Boynunu ve her iki elindeki parmaklarını hepsini açtık, serbestleştirdik. E, kasığından ve bacaklarından da parça alıp yerleştirdik. Doku nakli diyoruz biz bu ameliyata. E, ameliyatımızla ilgili herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Değil, yaralarımız güzel bir şekilde iyileşiyor. E, İnşallah bir hafta içerisinde de taburcu edeceğiz. E, Bir ay sonra da fizik tedaviyle beraber parmaklarını oynatacak ve boyun hareketleriyle e, boynunu güzel bir şekilde sağa sola çevirip kullanabilecek. E, yurt içindeki tüm yanık hastalarına elimizden geldiğince ulaşmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle Ayşegül Aksu tarafından bu hastalar bize yönlendirilmekte, biz de tedavilerini yapmaktayız. Ee, ameliyatlarımızın başarısını gören e, diğer dernekler yurt dışındaki hastalara da ulaşıyor ve o hastalar da bize yönlendiriyorlar. Biz de onların tedavilerini Şanlıurfa'da yapıyoruz. Geçmiş olsun.